Didem Soydan, yıllardır sürdürdüğü duruşunu boykot kavramı üzerinden yeniden anlattı. Ekrem İmamoğlu'na desteğini başından beri açıkça ortaya koyan Soydan, boykotun yalnızca tüketmemek değil bir direniş biçimi olduğunu söyledi. Gençliğinden bu yana uyguladığı yöntemleri tek tek paylaşarak boykotun planlı ve ısrarlı şekilde yapıldığında nasıl sonuç verdiğini vurguladı. Lise yıllarında ayrımcılık yapan okul yönetimine karşı kantinleri boykot ettiğini, 3 yıl boyunca yalnızca bir kez kantine indiğini anlattı. İlk iş yerinde arkadaşlarıyla birlikte istifa ederek bir kurumu 25 gün boyunca ciddi zarara uğrattıklarını söyledi. Modellik kariyerinde ise emeklerini hiçe sayan kurumlara karşı sesini sosyal medyadan duyurduktan sonra Fashion Week etkinliklerinden dışlandığını ama geri adım atmadığını belirtti. Dergilere karşı boykotu ise Erol Köse tarafından maruz kaldığı iftira ve sözlü saldırılarda moda dünyasının sessizliğine tepki olarak başlattı. Yıllarca emek verdiği yayınlardan destek görmediğini, kadın hakları söylemlerinin samimi olmadığını söyledi. Mesleki olarak bu mecralara ihtiyacım vardı ama işsiz kalma pahasına geri durmadım diyerek yıllardır sistematik şekilde dışlandıklarını, artık sıra onların boykotunda olduğunu ifade etti.